Biliniz ki insan çarıklarını çıkarsa da çatı kurmadan hasat olamaz. Peki çatı nedir? Kervanın ilmindeki kelam. Herkes o çatıyı dinler. Bir tektir o çatı. Ama o çatı ilim olup, kürzi olup, halik olup kodlanır. Dinden ötedir o çatı. İnsandır o çatı. Artık kendinizi hak edin, anlayın. Size elinizi vermeyeceğim. Siz kendi elinizi hak edeceksiniz. Size ekmek vermeyeceğim. Siz kendi ekmeğinizi hak edip elde edeceksiniz. Size yaşam ilmini dinletmeyeceğim. Ama bugün burada yapıyorum. Neden? Çünkü robotik timlerin kodlarını kontrol etmemiz gerekir. Onlar hep size bir şeyleri dinletirler. Bunun ötesini dinletmeliyiz. Kardeşlerim, de ki Allah tahditsiz ilim ister. Peki insan ilim midir yoksa? Yoksa aklın sırrını anlayacak güçte midir ki hakkını hak ettiğini anlayamamakta, anlatamamakta, böyle olsa anlayamaz mıydı? Değerliler, sevgililer, eski dünyanın en güçlü ışığıdır insan. Bugünün dünyasındaysa ilimsiz kalmış insan. Hırsını aşamamış, yağan ışığı tohumlara kodlayamamış, öfkeyi aşamamış, kantara koymuş yürekleri tartıyor. O kötü, o iyi diye. Özür dilerim ama Tanrı dediğiniz tarıkların tahtında tekniği tohumlayan insan takdir eder ama tartmaz. Artık bunları da bilin. Sevgililer, tanık istediler, tarık tahdidi, hakikati dilledi ve dedi ki artık tanık ihtiyacı bitmiştir. Biz ilimiz canlar. Kim bizi bizden anlayacak da dinleyecek? Biz ilimiz. Hani dersiniz ya, omuz başlarındaki melekler izlerler, yazarlar. Onlara biz tanıklar deriz. Ama orta kapıların tümünü açın ve izleyin. Sevgililer, öfkenizi açtığınızda artık sizi dinleyip sizinle ilgili raporlar sunulmuyor KH olan ilmi kalemlere. Siz sevgisiniz, daha ne diyeyim size? Başlangıç sonuç denir ya hani. Basınç altında her şey bir başlangıçla kodlanır. Sonra bir sona ulaşılır ve sondan sonra özgörev biter.
Bu da mı? Bu da mı doğru? Yok canlarım. Her şey andır, unutmayın. Biz tüm insanlık için bu çalışmayı yapıyor muyuz? Yaptık. Yapıyoruz. Ama ark akmaktadır. Ve hepimiz o ark ilmiyle çalışıyoruz. Sen ne isen ben de oyum. Hepimiz oyuz. O tekliği tohumluyor. O bizi bizle dinliyor. Ama Allah tekniğinde tahdissiz ilim vardır. Ve biz işte o ilmi dinliyoruz burada. Kaçmışım dünya planetinden, yolu kodlamışım, kontrol dışı bırakmışım insanlığı ve ölüyü diriltmemişim. Sorgu sual başlamış. Çalışmalarımızın artık bitmesi gerekiyormuş. Çünkü biz ölüleri diriltmemişiz. Dediler ya, insan yolunu kaybetti. Vay canlarım vay. Öyle çok çalıştık ki yorulmadan her anda kodlamalar yaptık. Biz Türkiye'yiz canlar. Türkiye. Toprak tohum oldu, yol kulluk yaptı. İnsan mutlulukla bütünün kürsi sahasında şafak oldu ve yolumuz Allah'ın ilmi oldu. Biz her anda değil miyiz? Neden kaçalım? Biz anı, saha olan, ilim olan anız canlar. Varlık boyutları bunları her an dinliyor ama anlama zorluğu var. Anlayamıyor. Kocaman bir Türkiye çalışması. Oylarını bize vermeyeceklermiş. Ne olup bittiğini size kısaca anlatayım canlar. Tüm insanlığın kürsi sabahında her anı kodlayan birçok ilim kayıtlayıcısı var. Bunlar geçmişte din ilmiyle çalışmışlar ve kendi ruhi sahalarında kodlamalar yapmışlar. Bugün de bizim de çalışmaya dahil olmaya çalışıyorlar. Ve biz diyoruz ki sevgiyi kodla, siyah renge var, kontrolünü kur, buraya bu şekilde geç. Ama onların çoğu biz onlardan çok üstünüz. Onlar koruyucu değil, kontrol kuramadılar ve yoğunluklarını kırdılar diye düşünerek bir suyu olamayacağımızı diliyorlar. Kayıt dışı bilgileri kontrol ederek kodlamaya çalışıyorlar. Biz onları çorbaya koyduk ve dedik ki işinizi yapıyorsunuz, sizinleyiz ama siz kendinizi dinleyin ve geçip gelin. Doğanın gücünde de bu var. Hak etmek. Hak etmeyenin buraya girmesine iznimiz kesinlikle var mı? Yoktur. Çünkü hakkın kalemini hak etmeden elde eden mutlak kurulları kontrol dışı sayar. Buna izin veremeyiz canlar. Şimdiye kadar hep verdik mi? Asla vermedik. Buraya hak etmeyen hiç kimse girmedi. Girebilir mi? Asla. İznimiz yoktur.
Elleri ellerimiz olmalı, yolları yollarımız olmalı, ortak kapıları bulmalılar ve kontrol kurmalılar. Perdeleri kaldırdığımızda hepsini izliyoruz ve öz görevliler öksüz kalmasınlar diye yoğunluklarına iniyoruz ve ocaklarını yakıyoruz hep. Ama bu meclis farklı. Buraya ilim olmayanın kir, pislik geçirmesine iznimiz yoktur. Şimdi daha önemli bir bilgi devreye giriyor. Son söz. Özün sözü olan son söz. Biz öz görevi yaparken de son sözü söyledik. Ama buradaki söz çok özel bir söz. Üzerinde görev taşıdığımız bu yaşam kapılarındakilerin kodlanarak dünya planetine inebilmeleri, hologramları aşabilmeleri için gereken bir söz. Ve bu sözü yazarak veriyorum.